Kocaeli'de yaya geçidi ve kavşaklarda sürücü ve yayaları daha etkin uyarmak amacıyla bir çalışma başlatıldı. Özellikle de cep telefonuna bakarak yürüyen yayaların zarar görmemesi hedefleniyor. Çalışma, çalışmanın uygulanmasına başlandı. Şimdi kameralarımızı Kocaeli'ye çevirelim. Uygulamanın detaylarını muhabir arkadaşımız Halit Yılmaz'dan alalım. Halit, söz sende.
Hande, hayatımızın her aşamasında ellerimizde ya cep telefonu veyahut da gün içerisinde dalgın dalgın yürüyüşler. Kim bilir kafalarımız nerede, ama işte bu hem dalgınlık hem sürücünün hem de yayaların dalgın olabileceği veyahut da ellerindeki cep telefonlarıyla birlikte bir anda hayattan belki de koptuğu an olduğu an işte yaya geçitlerinin olduğu yer. Tam bu noktada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ledli yaya geçidi sistemini devreye aldı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın aynı zamanda bir akademisyen bu konu üzerine bir çalışma istedi ve kentteki iki yüz kırk iki yaya geçidi, ışıklı yaya geçidinde bir inceleme yapıldı ve şu anda bulunduğumuz yaya geçidi o iki yüz kırk iki yaya geçidinden birisi. Burası Demokrasi Bulvarı, eski Kandıra Kavşağı diye, Kandıra Sapağı Kavşağı diye bilinen nokta. Normal şartlarda yaya geçitleri kavşak noktalarında elektrik direklerinde, daha doğrusu trafik ışıklarının olduğu noktada bir insan, yeşil bir figür yeşil olarak yandığında yayalar geçebilir. Kırmızı yandığında ise yayalar durabilir. Bu dünyanın her yerinde böyle. Ancak Türkiye'de de bir ilk uygulama diyebiliriz bu uygulamaya. Yaya geçitlerinde özellikle de telefonla yürüyen bir yayanın tam bu noktaya geldiğinde, kameraman arkadaşım Ahmet Bağış'ın göstermiş olduğu noktaya geldiğinde telefona bakım anıyla yere baktığı anda ergonomik olarak aynı şeyi görüyor. Yani bir taraftan telefonu görürken bir taraftan da yerdeki ışıkları, renkli ışıkları görüyor ki şu anda bu ışıklar her noktada beşer altışar adet yapılmış vaziyette. Kırmızı ışık, biz kırmızı ışık ama güvenli bir şekilde geçiyoruz karşı tarafa, hemen onu söyleyelim. Altını çizerek burayı göstermek için ışıkları da şey yaptık. Dolayısıyla şu anda yeşil yandı ve bu yeşille birlikte yerde de, yani cep telefona bakıyor olsa bile vatandaş kendine yeşil ışığın yandığını görebileceği bir noktada. Bulunduğumuz kavşakta dört ayrı yaya geçidi var ve bu dört ayrı yaya geçidinin hepsinde yerde led ışıklar var. Led ışıkların imalatı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından yapılıyor ve şu anda kentin muhtelif noktasında okul, spor salonu ve iş hayatının en yoğun olduğu bölgelerde bu ışıklı yaya geçitleri yerde, zeminde ışıklı yaya geçidi olarak uygulanıyor. Burada amaç hem Yaya olanların hem de sürücü olanların dikkatini çekmek, bu konuda farkındalık oluşturmak ve bir kültür, kültür oturtturmak ve sonrasındaysa bunu yaygın hale getirmek. Dediğim gibi yoğun trafik alanları ve diğer bölgelerde olası kazaların önüne geçecek bir sistem, ledli zemin yaya sistemi bağlı olduğu yaya gruplarıyla birlikte aynı renk ve sürede yanıyor. Yani direkte ne renk yanıyorsa zeminde de aynı renkte ışık yanıyor. Ulaşım Daire Başkanlığı şimdilik Ordu Evi, Halk Evi, Gültepe, Demokrasi ve Eren Camii bölgesinde bulunan sinyalize kavşaklarda bu uygulamayı başlattı. Ne zamana kadar buradan alınacak olan bilgiler, buradan elde edilecek olan veriler diğer kavşaklarda da uygulamak üzere hayata geçilecek. Toparlayacak olursak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de bir ilk başlattı. Direklerde yanmakta olan sinyalizasyonun rengi neyse zeminde de onun yanmasını planladı. Zeminlere ışıklar döşendi. Vatandaş elinde cep telefonuyla gelip de yere bakarken yaya olarak geçip geçmeyeceğini de yerdeki ışıklardan tespit edecek. Ama şunu hemen hatırlatalım. Sistem güzel, çalışması güzel. Burada kameralarla birlikte kayıtlar yapılıyor. Ancak biz her ne kadar yaya olarak geldiğimizde elimizde cep telefonundan yerdeki ışıklara bakarken kafamızı ara sıra kaldırmamız gerekiyor. Bunun nedeni şu: biz belki dikkatli olabiliriz ama sürücüler bazen dikkatli olmayabilir. Dolayısıyla sürücülerin de dikkatli olmayacağını göz önünde bulundurup can güvenliğimiz nedeniyle yine de hayattan o kadar kopmayalım. Elimizde dijital bir vasıta veyahut da aklımızda başka bir şey olsa da biz yine de yaya geçitlerinden geçerken trafik işaretlerine ve işaretçilerine uyma noktasında en yüksek düzeyde dikkat çekmemiz lazım ve hassasiyet göstermemiz lazım diyelim ve Hande, sözü sana bırakalım.
Halit Yılmaz, aktardığın detaylar için teşekkür ediyoruz. Elbette kaza istatistiklerine nasıl yansıyacak, diğer illerde yaygınlaşır mı? Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz.